Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yaptığımız analizler sonucunda üç maç belirledik. Bunlardan bir tanesi Alanya. Biz Alanya'ya bir verdik. Bunun yanında İtalya'dan Sassuolo maçı. Biz bu maça da üst düşünüyoruz. Bir diğer maçımız Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçına da biz yine üst düşünüyoruz. üç maçımız bugünkü kombine kuponunda. Maçlar mas-, maksimum bahis sayısı bir olduğu için isterseniz arasından, e, tek maç seçip basabilirsiniz veya iki maç seçip oynayabilirsiniz veya komple direkt bu üç maçı da oynayabilirsiniz.